Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bayağıdır gece çıkmıyordum. Almanya'dan bir takipçimiz, bir arkadaşımız geldi. Onunla görüştük. Şimdi Hayri Bey, Hayri Girgin'le görüştük. Onun yanından ayrıldım. Çıkmışken dedim bir video çekelim. Bir fotoğraf çekelim. Tabii akşam güneşin batışı. Güneş de batmış, kızıllığı kalmış. Değirmene kadar gideceğim. Öyle bir düşüncem var. Değirmenin oradaki şarkı yazısının ışıklandırmasını da çekmiş olalım bu arada. Dönüş yaptık. Evet, daha yeni hava kararıyor. Saat yedi buçuk civarı. Şarköy'ümüz ışıl ışıl. Mart ayındayız ama bir iki haftadır çok soğuk oluyor. Açıkçası pek dışarı çıkmak istemiyor canım. Soğukta. Öyle evde pineklenip duruyoruz. Bu arada kanalımızdan eski videolarını elden geçiriyorum. Onların çünkü ben sadece yıllar önce iki binli yıllarda işte iki bin on altı, iki bin on dört, iki bin on yedi o yıllarda videoları sadece yüklemişim. Hiçbir ayarlama, hiçbir şey yapmamışık. Yani sadece yüklemişik. Hiç izlenmemiş de bir, hatta birçoğunuzun da o videolardan haberi bile yoktur. Kanalımıza girerseniz görürsünüz zaten. Her gün elimden geldiği kadar üç tane, beş tane, on tane, yirmi tane duruma göre videoyu elden geçiriyorum, ayarlarını yapıyorum. Sizler görebilirsiniz de gerekli ayarlarını yapıyorum. O videolar ondan sonra tabii ki gönül hali geliyor. Bakmak isterseniz, eski şarkıyı görmek isterseniz. Şu an iki bin on altı yılına kadar geldim, geriden geliyorum. dört yüz, dört yüz on beş tane videoyu elden geçirdim. bin iki yüz küsur videomuz var. Tabii ilk zamanlarda biz böyle video çekip konuşup böyle bir şeyler anlatmıyormuşuk. <laughs> Onu da baktım. Tabii çok acemiyiz. Hala da acemiyiz de. Kendimizi hiçbir zaman profesyonel olarak bu işi bilen insan olarak görmüyoruz. <clears throat> Çünkü bu işi ciddi olarak profesyonel olarak yapan insanlar var. Geliri elde eden, işte ekmeğini burada kazanan birçok insan var.
Diyeceğim o ki bu işleri yapabilmek için de tabii ciddi bir donanıma ihtiyaç var. Videoları editlemek, kesmek, biçmek, yazmak, bir sürü işler. Daha mutlu yıllar, Altaylar yazıyor. İşte o eski videolarda hiçbir şey yok yani. Öyle bir konuşma falan yapmamışız. Şimdi konuşuyoruz. Yani konuşuyoruz derken öyle yanımdan birileri geçsin şu anda ben konuşmayı keserim. Öyle bir utangaçlığımız da var yani açıkçası. Öyle çok cesur bir şeyimiz yok bu konuda. Bakmayın kimse yok diye ben böyle rahat rahat konuşuyorum. Yanımda insanlar geçsin dururum. Kolay bir şey değil çünkü böyle. Bir de insanlar tuhaf tuhaf bakıyorlar. O da etkiliyor insanı. Bu ne yapıyor böyle, manyak mı falan diye. Ondan dolayı çok fazla öyle <laughs> insanların yanında rahat rahat konuşamıyorum. Durum bu. İşte o eski videoları da elden geçirip etiketlemelerin gerekli ayarlarını yaptıktan sonra onlar da görünür hale gelecek. İzlemek isterseniz izlersiniz eski şarkımızın videolarını. Zaten o videoları uzun çekmemişiz. Bir dakikalık. Bir dakikanın altında bir, bir dünya video var. İki dakikalık. Hele mesela şimdi geçenlerde ayarlamalarını yaptığım videolarda e, yaz aylarında şuralarda çekmişim özellikle. Şimdi burada barikatlar var, görünmüyor da. Yaz aylarında çektiğim videolarda otellerde yer bulamamışlar mesela insanlar. Arabanın üstünde yatan insanlar gördüm ya. Çekmişim onları. O videoları falan ayarladım. Kanalımızda mevcut. Görebilirsiniz tabi. Yani arabanın üstünde kumsalda yatan insan gördüm. De arabanın üstünde yatan insan ilk defa gördüm. Her taraf köpek kaynıyor ya. Orada bir dünya köpek yatmış. İşte az önce bir videoyu yükledim. Sabahleyin kahvaltılık şeyler almak için çıkmıştım evden. İstanbul Simit bu arada açıldı. Özlemiştik su böreğini İstanbul Simit'in. İstanbul Simit'ten börek aldım. Vallahi özlemiştik yani. Zaten Şarköy'de çok fazla öyle bir yenecek çok fazla bir şey yok.
Hele Bursa'da, Bursalı olanlar, Bursa'dan takip edenler, bizi izleyenler bilirler, kanal boyunda sanırım Kuman, Kumanova mı, Kumova mu öyle bir lokanta var. Bir kelle paça bir çorbası yapıyorlar. Olmaz öyle bir lezzet. Gerçi Şarköy, Şarköy'de de çorba var ama çok farklı yani oradaki çorba. Bursa, Kemalpaşa, Karacabey de meşhurdur baş çorbası. Bazı yerlerde kelle paça diye geçiyor. Kemalpaşa'da baş çorbası diye geçiyor. Bursa'da da paşa diye geçiyor. İsimlerde biraz değişiklikler oluyor da isimlere takılmamak lazım. Önemli olan lezzeti. İşte gün batarken böyle gökyüzüne güzel bir kızıllık oluyor. Şu anda o kızıllığı kısmen görüyorum ben. Birazdan daha da kararacak. Böyle bir gece videosu olsun bu. Yazın buraları çok dolu oluyor, hareketli oluyor. Şimdi kaderiyle baş başa. Bayağıdır da geceleyin çıkıp video falan canlı yayın yapmıyorum yani video çekmiyorum, canlı yayın yapmıyorum. Üşüdüm sanki biraz ya. Hayri Bey'in vesilesiyle çıkmış olduk. Şarköy'ün yaz geceleri güzel oluyor da kış geceleri pek tavsiye edecek durumda değil yani. İşte bu kötü. Sevmediğim bir şey. Köpekler avrayarak geldi köşede şimdi. Nasıl geçeceğiz? Yavaş yavaş böyle gidelim. Yoksa saldırmasınlar bana. Geri giderlerse tamam. Şimdi ben gitsem peşime koşacaklar.
Sana mı bağırıyorlar onu?
Bana bağırdılar diye ben durdum. Saldırırlar diye tedbirli olayım dedim, durdum yani.
İyi yaptın. Öyle bir koşturuyorlar ki.
Koşturuyorlar evet. Ben kendimi garantiye alayım dedim, onun için durdum. Bisiklete saldıracaklarını tahmin ettim. Kurtardık. İşte ben durmasaydım saldıracaklardı. Paçadan falan yakalarlardı. Ya işte belli telefonu tutuyorum, belli bisikleti tutuyorum. Korumasız kalıyorum.
Ha, unutmadan ayrı arkadaşımız sağ olsun Almanya'dan gelirken her seferinde şöyle var ya bir poşet dolusu çikolata, kahve, çay dolduruyor getiriyor. Yani beni de mahcup ediyor. Hani biz şakalı karışık Almanya'dan gelenler boş gelmeyin çikolatamızı getirin diye takılıyorduk da Aile Bey biraz, Aile Bey biraz işi abartmış. Bir poşet dolduruyor getiriyor sağ olsun. Yarın sabah sözleştik. Kısmet olursa sabahleyin Hayri Bey'le çorba içmeye gideceğiz. Hem giderken buluşunca bir video çekeceğim. O videoyu da izlersiniz. Şuradan ineyim. Şuradan ineyim de. Rahat. Burası yılbaşından kalma. Şimdi her taraf köpek var. Nasıl geçeceğim? Bak arabaya saldırıyorlar. Değirmene kadar gidecektim ama nasıl geçerim oradan? Geçemem yani. Abiciğim nasıl geçeceğim? Gangsterler yol tutmuş. Bir de kışın aç hayvanlar. Ben dönüyorum. Bu saatte köpeklerle uğraşmıyorum hiç. Neye niyet, neye kısmet. Boşuna dememişler. Gelin ata binmiş de ya nasip demiş. Biz bak değirmene kadar gidecektim. Niyetim de vardı. Yolu kapatmışlar orada. Küçük kuşlar. Hemen koşuyorlar. Arabada sıkıntı yok. Bir şey yapamıyorlar. Bisiklette kötü. Saldırıyor. Geçiyor hemen. Olsun biz de böyle bir video yapalım. Başka zaman çekeriz. Şarköy kalabalıklaşınca. Ya da yürüyerek geçeceksin oradan. Yürüyerek geçince sıkıntı olmuyor. Bu kadar çaresiz bırakma beni. Bağlandım bir kere, çok sevdim seni. Bu kadar çaresiz bırakma beni. Bağlandım bir kere, çok sevdim seni. Senden istediğim çok şey değil ki. Uzaktan uzak bir baksan yeter.
Göğsüme yaslanıp elimi tutma, razıyım sen benim gibi. Hava bayağı soğukmuş ya. Keşke öteki şapkayı taksaymışım, kulaklarım üşüdü. Veys'te oturduk biraz. Aile Bey'le orada buluştuk. Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbi. Bugün bir video çektim. Tam videoyu bitirdim. Telefon elimden düştü. Yolun ortasına düştü bir de. Karşıdan da araba geliyordu. Allah'ım yarabbim, durdum hemen. Eğildim, telefonu aldım. Yani durmasam araba hemen üstünden geçecek. Ben durunca araba da durdu tabii, ne olduğunu anlamadı. Ama ekran camı gitmiş. Ee, kaç sene, dört sene oldu telefonu kullanalı. Ekranın kırılması normal. Şuradan gideyim ya, değişiklik olsun. Buradan gideyim. La la la. Buradan çarşı işine.
Ya da caddeye çıkayım ben. Caddeden gideyim. Kedi gelme üstüme. Of Allah'ım sana çok şükür. Yoruldum. Nefesim daralıyor. Ben sen balıkçısın oraya geldik. Nereden gideyim? Şuradan gideyim. Buradan sıkıntı olacak. Ama oradan artık çıktık. Şu aradan geçeyim. Uy! Helal olsun sana. Çocukları korkutuyor dedim ama Allah'a şükür hiçbiri korkmadı. Hala kömür yakan yerler var. Burnuma kömür kokusu geliyor. Hem de yoğun yoğun. Çık abi. Çık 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 çık.
İnşallah birkaç gün birkaç gün sonra inşallah havalar ısınır da video çekmeye çıkacağım öyle. Öbür taraflara doğru gideceğim. Öyle bir düşüncem var. Havaların ısınmasını bekliyorum. Hala soğuk çünkü. Gündüz ayrı soğuk. Gece ayrı soğuk. Yürü be Gökhan be! Kim tutar seni? Evet. Tilkinin dönüşüp dolaşıp geleceği yer. Yine Kürkçü dükkanı. Nazmi abi videoyu izliyorsan Ahsen sitesini oradan geçiyorum. Biraz geceye denk geldi ama kusura bakma artık. Evet, hava kararmış. Çok fazla bir şey belli olmuyor. Ahsen sitesi. Karanlığa denk geldi abi, kusura bakma. Adam batarya da bitmek üzere. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenince hoşunuza gider. Hoşunuza gittiği için de belki abone olursunuz abone olmadıysanız. Benim olur belki bir de yorum da yaparsınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.